<clears throat> Ha, baksanıza, o restore edilen evin önüne bir balkon yapmışlar. Ayakları direkler koyarak. Bilemiyorum, bir restoran mı olacak? Yani ev olarak kullanılmayacak olabilir. Çünkü bir balkon görüyorum şu anda. Diğerinin etrafını da dalga onu yok etmesin diye bir taş bariyer yapmışlar, beton dökmüşler. Ben öyle hatırlamıyorum çünkü hiç öyle bir şey yoktu. Şimdi yaklaştırayım. Bakın, balkon. Diğerine de bariyer koymuşlar. Yani döşemişler taşları. Yaklaşıp size göstereyim. Ayaklarım gitmiyor da. O dışındaki o şeyi hiç bilmiyorum ben. Orada birkaç kaya hatırlıyorum. Oraya bir beton dökmüşler. Basamak gibi bir şeyler yapmışlar. Mantıklı bir karar çünkü o evi zamanla her şey ömrü boyunca olmamış, şimdi mi olacak dersiniz ama olur, her şeyin bir miadı var. Görüyor musunuz? Şu anda bu restore ediliyor. Geçen sene de ediliyordu. Hala devam ediyor. Zor bir şey ya da ekonomik olarak zor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Altından da işçiler çıkıyor. <laughs> Tam zamanında. Bir kadın da çıktığına göre mimar falan olabilir. Şevval'in mesleği. Yapmaktan da hiç hoşlanmıyor. İşte. Neymiş? Buta. Çok yakında buradayız. Coffee. Ha, görüyor musunuz? Restoran gibi bir şey yapılacak. Keşfe gelmişler. Şuraya bakın. Kodu da var. Online shopping mi? Grup online shopping. Alışveriş Ünye.
Bilemiyorum. Hiç bu tür bilgileri alabileceğim kimseleri de bilmediğim için size böyle paylaşıyorum. Bakın buradaki evde bu bildiğim bileli vardır. Bu üç, bunlar da vardır. O diğer maviyi görüyorsunuz deniz kenarından. O işte onun bu tarafı. Hiç buradaki insanları tanımıyorum. Hiçbir zaman buraya girmiş, oturmuş, görmüş değilim. Bilmiyorum. Bu da restore edilen. Şunlara bak, çok şeker. Bu ayrıca. Bu taraflar şöyle göstereyim size. Oradaki tamamen yıkılmış. Şimdi şöyle dönelim. Bakın. Güzel bir ışıklandırma yapmışlar ona. Burada yaşanıyor. Onu hep biliyorum. Yaşadıklarını görüyordum. Ama burayı da biliyorum ama şunu bilmiyorum. Bunlar sonradan yenilenen. Harika ama şunların güzelliğine bakın ya. Restorasyonu yavaş yavaş bitmiş. Şuna baksanıza. Aman aman. Sadece bunları da göstermek istedim size deniz kenarında. O yüzden bu kadar yol yürüdüm. Şöyle güzelliğe bakın. Işıklar yansımasa çok daha güzel olacak ama şu pembe. <clears throat> Dediğim gibi kendimi bildim bileli onlar oradalar. Kaç yıllıklar hiç bilmiyorum. Işıklar yanıyor. Ondan sonra burada bir büfe var böyle. Bakın görüyor musunuz? Yine aslına uygun şekilde. Restore ettiklerini düşünmüyorum. Yeni yapıyorlar. Yani eski evlerinden yapıyorlar. Yeni inşa ediyorlar. Onu da çekelim, gösterelim. Biraz yaklaşayım da. Buradan döneceğiz. Daha önce burada şey yapmıştım. Ay sen de ne? Yalı. Bunu bilmiyorum. Bunu yeni görüyorum. Belki restore edildi. O yüzden tanıyamıyorum.
Bu bence yeni. Bu ikisi de yeni diye düşünüyorum. Çünkü bakın taşlar çok yeni. Buraya da yapılıyor. Bu yapılmış. Ve size şöyle, burası bir kafe, o tarz bir yer burası da. Ve yol böylece devam ediyor. Biraz ileride şey var. Çamlık var. Orası da güzel. Oturma alanları olan bir yer var. Ama ben buraya kadar devam edeceğim. Bir gün Ünye'ye gelirsek bir daha oraya gideriz belki. Ya da bilmiyorum, vaktim olur da, hadi içimde enerji olur da çık gidelim Çiğdem de diyebilirim. Hiç bilmiyorum <laughs> ama şu anda yeter diyorum. Gördüğünüz gibi bu güzel evde. Bahçesi şey. Ay, başımda karma karışık oldu. <laughs> Kendim de şaşırdım. Velhasıl şöylece gördüğünüz gibi yere dönüyoruz. Işıkların kattığı şeye bakın ne kadar güzel. Sürekli yaşadığınızda bunların hiçbir kıymeti olmuyor. Yaşadığım için biliyorum. Evet, çok güzeldi ama çok da bir farkına varmıyorsunuz. Aynen sevdiklerimiz gibi elimizin altında olduğunda çok kıymetli olduklarını düşünmüyoruz. Hep varlar zaten, olmak zorundalar zaten gibi hissediyoruz ama kimse ne olmak zorunda ne de sürekli var olacak. Hepimiz gelip geçeceğiz ve bazen birileri pes edip gidebilir bile. O yüzden hep tedbirli olarak arada bir ya gözümüzü kapatıp ya da biraz mesafe koyarak ne yapabiliriz? Kıymetlerini anlayabiliriz. O yüzden bir şeyler yapabiliriz. Evet. Şimdi şöyle geri yürüyeceğim. Olur ki gece görseli çok güzel olan bir kısım denk gelirsem tekrar ben size açıp tekrar göstereceğim. Ama şu anda kolum ağrıdı. Şöyle bir mola verelim diyorum. Çekmek istedim bir kez daha. Aslında tam karanlık olunca çok daha iyi olacak ama bu sefer ben bu konumda olmayacağım. Şöyle bir çekeyim dedim size. Burası daha da karanlık olduğunda aynen her iki tarafı da bu şekilde gözükecek. Yani şöyle derler, inci bir gerdanlık gibi. Yani U şeklinde inci bir gerdanlık gibi Ünye gece ışıl ışıl parlıyor.
Ama ben ilerleyeceğim şimdi. İlerleyeceğim için de size buradan gösteremeyeceğim. Akşam da oldu. Gitmeliyim. Olduğu kadar. Bunu da çekmek istedim sizin için. Evet, yıllardır var. Oldu bitti var. Ya, restore edilir mi? Sökülmesine izin verilmiyordur zaten de. İyi ki verilmiyor. Şimdi benim yolum arkadan geçtim. Hemen ilerisi. Bakın klasik Ünye evi. Altları taş duvar, üstleri. Görüyor musun? Ağaçlar birbirine girmiş. Bir araç mı geliyor? Ah bacaklara. <laughs> Yürüyecek halim kalmadı. Haydi bakalım eve gidelim. Arkadaşlar, sizin için yaptığım bu çekimin karşılığı olarak yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Gerçekten tüm zamanımı Ünye'yi tanıtmaya çalışarak geçiriyorum. Bakın, o müstakil evin bu taraftan görünüşü. Gördünüz mü? Manolya'da kocaman. Bu da demin geçtiğimiz yol. Sahil. Benden bugünlük bu kadar. Her türlü yorum ve fikirlerinizi saygılı olduğu müddetçe açığım. Ayrıca yorum ve fikirleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de hoşça kalın diyorum. Buna bakıyorum nene diye, Allah'ım ya. Deniz getirmiş, şuna bakar mısınız? Koca bir ağacı nasıl hırpalamış ve ne hale getirmiş. Ay bu da herhalde şehrin atık suyu diye şunlar da şebekler de ondan ayrılmıyor. O kütüğü çekeceğim diye size erken açtım. Dinlenme şansım olmadı. Tesis çalışıyor mu anlamadım. Bu tesis tadilatta muhtemelen kış ya.
Ünye Kadın Spor Kulübü yazıyor. Ben de ne yazıyor dedim otobüste. Tabii buralarda çok fotoğraflarımız, çok anılarımız var. Neler yok neler. Tabii orada büyük şehir oluyor. Evet. Bizim eve çok yaklaştık. Hatta gözüküyor. Yukarıdaki sarı. Şuradaki yerde daha önce farklı bir tesis vardı. Orada da kardeşimin düğünü olmuştu. Genelde düğünler orada olur. Şimdi bu yeni yapıldı bu tesis. 3-5 yıllık. Harika bir şekilde orada da keyifle bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Deniz manzaralı. Şöyle görelim mi? Şöyle devam edelim. Karşısı 100. yıl olarak geçer. Kendimi bildim bileli orası vardı. Sizin için sona kadar gideyim. Telefonu da sapından tutayım da Allah korusun. Öyle dönelim. Şu köşedeki evlere kadar sizi götüreceğim. Denize sıfır olan evlere kadar. Oradan geri döneceğiz çünkü yoruluyorum.
Ay bu kuşlar üşümüyor demek ki ya. Ne ilginç fiziğe sahibiz. Bizi düşünsenize. Ne ilginç yaratılmışız. Dalgalara bakın. Buralardan sağdan ve soldan merdiven var. O işte gezilere gidilen gemilere biniliyor. Şuralarda da fotoğraflarımız var. Biliyor musunuz? İnsanoğlu üzerindeki kıyafeti, yediğin yemeğinin tarzı, her şey değişebiliyor ama gerçekten hırsları, öfkeleri, iyi halleri, kötü halleri, bunların hepsi her birinde aynı. Köyü, şehri yok bunu. Birden aklıma geldi. Allah'ım şuraya bak. Allah ben içim ürperiyor. Ay, ay çok kötü bir duygu geliyor bana. Ay. <laughs> Bilemiyorum. Güzel tamam ama o kadar. Şöyle yakından size yavaşça çekeyim. Çakırtepe. 100. yıl. Evet. Bunu niye dikmişler bilmiyorum. Bakayım bir yazı mazı var mı? Hayır, öyle bir yazı yok. Öyle dikmişler. Bilemiyorum. Oturma alanı işte. Hadi bakalım dönelim.
Evet, böyle bir tesis daha var. Fakat burası tadilat sürecine girmiş dediğim gibi. Yine de bir göstermeden geçmeyeyim dedim. Gördüğünüz gibi kapamış yolu. Ben tadilattayım diyor. Ve meydana geldik. Burada ben hatırlıyorum. Burada halk kütüphanesi vardı. Keşke o kalkmasaydı. Çok güzeldi çocukluğumda. Yani şu iki sur oranın girişindeydi. Harika bir şeydi. Bilmiyorum neden böyle bir şey yaptıklarını. Oradan şurayla şura arası uzun bir şeydi. Alçak. Onu kaldırmışlar. Yani yıllar önce kaldırdılar. Tabii her gelen siyasi farklı bir projeyle işi değiştiriyor. İşte o gitti. Bakalım böyle gidiyoruz şimdi.